İstanbul'dan devam edelim. İstanbul Boğazı hareketli dakikalara sahne oldu dün. Motoru arızalanan petrol tankeri bir anda sürüklenmeye başladı. Devreye kıyı emniyeti girdi. Halatlarla geminin yönü değiştirildi. İşte faciaya ramak kala o anlar geliyor şimdi ekranlarınıza.
Dev gemi Boğaz'da sürüklenmeye başladı. Duracak gibi değildi. Tehlike an be an yaklaşıyordu ki kıyı emniyeti harekete geçti. Boğaz'daki olası facia böyle önlendi. iki yüz yetmiş dört metre uzunluğundaki Yunan bayraklı tanker İstanbul Boğazı'na giriş yaptığı sırada motor arızası yaptı. Dev gemi Boğaz'ın sularında sürüklenmeye başladı. Geminin yalılara çarpması an meselesiydi. Devreye kıyı emniyeti girdi. Romorkörler halata gemiyle bağlandı. Tankerin yönü değiştirilerek sürüklenmesi önlendi.